on yedi sıfır dokuz iki bin yirmi üç tarihi hırsızlığın olduğu noktada devriye atıyorum. Bakın bu köpekler var ya, yemin ediyorum öyle böyle değil. Bakın siyah da önde. Görüyor musunuz? Bak siyah da önde. Şunların güzelliğini görüyor musunuz? Benimle birlikte devriye atıyorlar. Sizin canınızı yerim ben. Güvenlik görevimizde gece denetimi yaparken bu canlarımıza bakın, görüyor musunuz? Yukarıda normalde bizim alanımız. Arkamdan geliyorlar, benimle birlikte gidiyorlar, benimle birlikte geliyorlar. Kurban olurum ben sizi yaradan Allah'a. Hı. Oh bakın beni bekliyorlar, bakın görüyor musunuz? İkisi de beni bekliyor. Şu siyah olanı zaten şu an ekranda olanı ben sokakta bulmuştum. Bak görüyor musunuz canlarımızı? Kurban olurum size ben sadıklığınıza. Aferin benim çocuklarıma. Bakın şu minna görüyor musun? Minna. Aferin benim kızıma. Aferin benim aşkıma. Evet, hırsızlık burada oldu. Gördüğünüz gibi. Hırsızlığın olduğu alan burası. Allah'ın izniyle biz varken de bir şey olmaz. Bu gariplerimi görüyor musunuz? Sizin canınızı yerim ben çocuklarım. Sizin canınızı yerim ben. Canınızı yerim ben sizin. Hey maşallah. Hey maşallah kızım. Seni sokakta buldum dedim. Miniciktin sen ya. Hadi gelin. Hadi gelin gidelim kızım. Hadi yürü kızım. Hadi benim aşkım. Aferin benim kızıma. Aferin. Abisiyle hiç ayrılmıyor maşallah. Hiç ayrılmıyor gördüğünüz gibi abisiyle. Allah'ın izniyle bizim olduğumuz alanda hiçbir şekilde hırsızlık olmaz. Hizmeti bizden aldıkları müddetçe. Aşkım dikkat et. Dikkat et benim kızım. Aferin benim kızıma. Aferin benim aşkıma. Hadi kızım. Aferin, bakın birinin elini kesiyor. Yemin ediyorum şantiye bölgemize ben giriyorum ya. Bizim arabayı tanıyor. Tanısa da tanımasalar da önümüzü kesiyor. Aferin benim kızıma. Gel kızım. Gel gidelim, Baron abin gelir. Gel. Aferin. Gel. Aferin benim kızım. Aferin. Aferin aşkım. Siz sonuna kadar görevinizi yapıyorsunuz da işte insanlar size karşı görevini yapmıyor ne yazık ki. Sizin kıymetinizi bilmiyorlar. Aferin benim çocuklarım. Benim hayatta belki de en doğru yaptığım iştir bu canlara bakmak. Onların kıymetini bilmek. Gördüğünüz gibi bak, hiç benim peşimi bırakmıyorlar. Hiç. Asla. Allah onlardan razı olsun. Gördüğünüz gibi hem tepe lambalı araçta hem el feneriyle devriye atıyor. Ben gitmeden de gitmiyorlar, görüyor musun? Onların ben canını yerim ben ya. Aferin benim çocuklarıma. Aferin. Gelin bakalım. Gelin. Aferin. Gelin bakalım. Alanda genel durum normal bilginize.